Türk erkeklerinde onlarda da özgüven yok. Yani kendilerine güvenleri çok az. Az okuyorlar zannediyorum. Yani ondan da herhalde. Biraz okusalar daha güvenleri artar. Onları çok seviyorum.
Çok hata verdiğimiz bir an var. Hani bir kezbanın başına 10 tane keko toplaşıyor ya. Ondan sonra kız meslek önü. Abi Şahin, Doğan, akıl. Epey bir eksik.
İlgisizlik, öküzle, odunluk.
Çok teşekkür ederim.
Vicdan.
Ne eksik? Alayı gevşek.
Bence de ciddiyet eksik.
Güzel bir Aynen.
Eksik olan bir şey yok. Sadece mantığını çalıştıran insanlarda sıkıntı yok. Ama mantığını çalıştırmayan insanlarda sıkıntı çok.
Eyvah, zor bir soru şimdi desek kötü olacak. Sadakat.
Para.
Vallahi Türk erkeklerinde eksik olan şeyler, öncelikle yobazlık bayağı var. Önce biraz centilmen olmak lazım bence. Ki ben gayet de öyle bir insanım. Yani ayıptır söylemesi.
Sence?
Bunu bence kız yanıtlasa daha iyi olur. Kız yanıtlasa.
Bence cesaret en çok eksik olan şey bu.
Türk erkeklerinde. Vallahi bende bir şey eksik değil. <laughs> Bilmiyorum.
Ne eksik ya? <laughs> Bilmiyorum. Her şey var onlarda. Fazlasıyla. Fazla güven.
Bizim eksik bir şeyimiz yok. Öyle düşünüyoruz.
Türk erkeğiz ama bir şeyimiz eksik değil.
Aynen.
Ya romantiklik falan işte öyle. Kıza verdikleri değer eksik.
Türk erkeklerinde eksik olan bir şey yok, her şey tam. Biraz sevdiklerine dürüst davransınlar. Sevgilerini göstersinler, sert olmasınlar. Kaba davranıyorlar, sert davranıyorlar. Yani gayet yumuşak olsunlar, sevgilerini göstersinler.
Onlarda da beyin yok bence.
Türk erkeklerinde eksik yok. Bence şu an erkekler kızlardan daha iyi. <laughs> Türk erkekleri eksik yok. <laughs> Varsa söyleyin lan.
Ne benim aklıma gelmiyor. Biraz kibar olsalar daha iyi olur.